Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugünkü videomuzda Subway Surf oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunun modası geçmiş olabilir ama internetim olmadığı için elimde tek, tek oyun bu. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar şu anda ana ekrandayız. Ana ekranda çocuk şey var ya, ne yaptın? <laughs> Arkadaşlar mükemmel videolar hazırlıyorum. Videolar gelmeye devam edecek siz istediğiniz sürece. Arkadaşlar şu anda oyuna başladım. Gidiyoruz. Arabama bindik. Korkmuyor. Arkadaşlar yakında otuz Ağustos Zafer Bayramı geliyor. Onun için çok mutluyum. Arkadaşlar videolar gelmeye devam edecek. Görkem'le de gelmeye devam edecek. Görkem de gelecek arkadaşlar artık. Zaten hep o, o da geliyor videolarımıza. Kardeşim olması nedeniyle arkadaşlar bu adam çok bir psikopatın tekiymiş. Bu oyunun genç hikayesini öğrenmediyseniz benden öğrenin. Bu çocuk her zaman trenleri boyayan bir çocukmuş. O çocuğu yandık. O çocuğu avcı yakalarmış. Yakaladıktan sonra onu kovalamaya başlarmış. Deliliğimden kaldım gene. Dikkatimi vermiyorum arkadaşlar. beş yüz yapacağım en az. İzleyin. Arkadaşlar ee, kapıyı kapatacağım. Ses geliyor onun için. Görkem, kapıyı kapat. Bana ne dedi? Ha, kutuyu kaçırdı. Gidiyorum. Gidiyorum. Bir sağa baktım, bir sola baktım. Kırılan kalp yerine takılmaz. Bir atasözü der ki, kırılan kalp yere tıkılmaz dermişim. <laughs> Arkadaşlar hedefim yüz abone. yüz abone hedefim şimdilik. Daha yeni daha yeni başladığım için şimdilik hedefim arkadaşlar yüz abone. yüz abone olalım. Hadi arkadaşlar çoğalalım, tanışalım. Herkese şey yapalım arkadaşlar. Uçan şeyi kaçırdım. Arkadaşlar ne olur yüz abone olalım. Hadi bastırın. Gidiyor bir saat. Arkadaşlar ben kırktayım. Onun için çocuk olmadığı için onun için fazla şey gel gelmeyebilir. Köydeyken eğlenceli videolar. Ama Alanya'ya indiğimde çok eğlenceli videolar gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar video bir el daha oynayıp videoyu bitireceğim arkadaşlar. Sizleri fazla sıkmamak için. Arkadaşlar ben ee, neydi onun adı? Köydeyim, onun için fazla çocuk olmadı. Demin de anlattığım gibi fazla çocuk olmadığından şey de olmayacak. Kuzenim geldi, onlarla birkaç video çektik. Başak'la gitti arkadaşlar. Onun için Görkem'le kimi çekeceğiz. Bir hafta. Bir haftadan sonra tekrardan geleceğiz. Birisi arkadaşlar bilerek kaldım. Arkadaşlar videoma like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.